Günün üçüncü tarifi gelsin. Şimdi Ale Nazik.
Ale nazik.
Yanlış söylemiyorum, doğru söylüyorum.
Evet. Ale, aynen.
Bunu konuşacağız. Ali Nazik değil, Ale Nazik yapacağız efendim. Doğrusu bu. Önce malzeme listesi, ardından tarifimiz geliyor.
Alenazik için malzemeler: beş yüz gram kıyma, tek çekim, altı patlıcan, bir kilogram süzme yoğurt, bir kırmızı biber, iki yeşil köy biberi, bir demet maydanoz, dört diş sarımsak.
Efendim günün üçüncü tarifi Ali Nazik dedik. Ama şimdi seyirciler diyecek ki o Ali Nazik, sen yanlış söylüyorsun. Ben doğrusunu söyledim çünkü öyleymiş. Neden?
Ale nazik, e, nazik e, Farsça'da işte ince, nazik anlamında. Ale Osmanlıca'da üstünde anlamında. Yani nazik bir şeyin üstünde, ince kıyılmış anlıyoruz orada.
Hmm.
Patlıcanları çok ince bir şekilde ezeceğiz. Sonrasında altına yoğurdunu ve sarımsağını ilave edip üstüne harikulade bir kıyma hazırlayacağız. Tam bir ev Ali Naziği olacak. Genelde e, kuşbaşı etle kebapçılarda yense de Ali Nazik'in e, evde yapılan e, şeyi, tarifi tamamen kıymayladır Antep'te ve Gaziantep mutfağına ait başyapıt yemeklerden bir tanesi.
Hı hı.
Fakat e, yemeği yaparken eski bir teknik kullanacağız. E, burada pişmiş patlıcanlarımız var. Pişmiş patlıcanları genelde böyle siyahlaşınca üzerine işte limon sıkılır siyahlaşmasın diye.
Hı hı.
Ama e, ona gerek yok. Burada hemen
Pişmiş dediğimiz aslında közlenmiş patlıcan kullanıyoruz değil mi?
közlenmiş, evet, fırında közleyebilirler. İsterlerse mangalda közleyebilirler.
Genelde ocakta da yapıyor hanımlar, beyler değil mi?
Kesinlikle. Yani ocaktaki ve mangaldakinin tadı bambaşka olur.
Tabii. Eğer imkan varsa mangalda tabii daha lezzetli olur.
Mutlaka. Şimdi yeteri kadar şey alıyorum buraya. Patlıcan.
Patlıcan seviyor musun?
Çok.
Kebapla çok yakışmıyor mu?
Keb evet.
Değil mi?
Çok.
Evet.
Patlıcan, kebap onlar ayrılmaz yani.
Patlıcan kebabı <laughs> direkt, evet.
<laughs>
Peki bu aslında Ali Nazik adı da söylerken Ali mi olmuş?
Evet, halk arasında söylenmiş ale.
Değil mi? Sanki Ali gibi
Ali
Ya
söylüyoruz çünkü.
söylüyoruz. Hiç ilk defa duyuyorum.
tavuklu yapıp veli nazik diye bilen. <laughs> Tavukla yapıp veli nazik bile diyen var ama <laughs> orijinal ismi Ali Nazik.
Nasıl? Gerçekten.
Şimdi burada patlıcanlarımıza bıçak kullanmayacağız. E, neden? Çünkü tabii bıçak değen patlıcan daha da siyahlaşır.
Önemli mi bu? Hı hı.
Biraz sonra bu ahşabın içerisinde bir bardak altıyla döveceğim.
Aa.
Orada patlıcanın beyazladığını göreceğiz hep beraber.
Şu an enteresan bir şeye şahit oluyoruz.
Aynen.
Hiç duymadığım şeyler duyuyorum.
Evet
Değil mi?
Ve patlıcan ezildiği için de lezzetini daha çok çıkartacak.
gerçekten.
Bıçakla doğradığınızda aynı lezzetli olmayacak.
Ben sanıyorum ki hep böyle bıçakla kıyılıyor değil mi közlenmiş patlıcan?
E öyle oluyordu zaten.
Yok.
Evrim bunları kullan. Misafirlerine yemek yaparken sat bu bilgileri.
Dur inşallah. Çok yazmak istediğim şey oldu bugün ama hepsini <laughs> kaçırdım.
Dönüp dönüp açıp seyredeceksin programı. Gerçekten şu an yalnız şefimin dediği doğru, böyle bir rengi değişti bir şey oldu sanki değil mi?
Rengi değişiyor.
Demek o zaman biz de ezerken bıçak değil,
Hemen siyahlaşır bıçakla.
o yani içindeki metalden dolayı
Metalden dolayı bıçaktaki metal hemen siyahlaştırır. Bir de lezzetsiz hale getirir. Bir de iri iri gözükür. Bunda böyle sanki içerisinde peynir erimiş gibi e, sünerek gelecek tabii.
hmm, sünüyormuş gibi değil mi? Evet, önemli bir detay burada.
Aynen. Biraz daha tuz çekeceğim ki arada tuz yerinde olsun diye.
Tuz da önemli, evet.
Sadece tuz mu şu anda?
Sadece tuz, evet.
Hayret, karabiber koymadın şefim bu sefer.
Üstüne ya. <laughs>
Ne bileyim başka baharatlar falan olmuyor mu?
Seviyor, seviyor. Biraz pul biber falan zaten daha sonra koyacağız.
Daha sonra koyacağım.
Şu an önemli olan tuz.
Kıymasına koyacağım, evet.
Bazı e, yemeklerde tam yani tuzun girdiği an önemli değil mi? Onu kaçırmamak lazım.
Kesinlikle.
Bu da o anlardan biri bence ezerken.
Aynen. Çünkü ezerken tuzla beraber eziyorsunuz. Tamamen homojen karışıyor.
Peki böyle ahşap olması mı gerekiyor?
Ya ahşap yoksa evdeki herhangi bir e, kırılmayacak bir kapla yaparlarsa o da olur yani.
Ha ha. Ha tabii cam bardak kullandığımız için cama cam biraz
Hmm, evet.
Evet.
tehlikeli. Evrim sen İzmirliydin değil mi orada?
İzmir. Hmm. Ben İzmirliyim aslında.
İzmir'in de.
Bizim evde de hep yani otlar pişer ama et çiğmiş de bir şekilde.
Evet ya, normalde kadınlar çok et tercih etmez.
<laughs> Niye öyle bilmiyorum.
Sen de İzmirli olmana rağmen ottan çok etçisin.
Evet, evet. Aynen. Bizde çok zeytinyağlı, e, çok vardır yani sebze ağırlıklıdır.
Evet. Şevketi Bostan çok güzel değil mi?
Evet.
Tam bir Ege otu.
Çok e, otlar bizde meşhur.
Çok seviyorum. Onu İstanbul'da bulmak çok mümkün olmuyor çünkü.
Olmuyor ama ben de pek sevmiyorum. <laughs> Yani ben et et ya neden bilmiyorum ama daha çok etli yemekleri seviyorum.
Sevmiyorsun otları. Enteresan. Herkesin vücut yapısı farklı bir şey istiyor.
Herhalde onunla alakalı bir şeydir.
Olabilir.
Yoksa normalde evde
Ama İzmir, İzmir deyince benim de boyoz ya. Ben de herhalde çok hamur işi sevdiğim için boyoz bilirsiniz değil mi?
Kesinlikle.
Ya bir Osmanlı dönemi değil ama <laughs> seversiniz herhalde.
Yani şöyle, ama şöyle söyleyeyim, e, hamur işleri bizim mutfağımızda önemli bir yere sahip.
Çok seviyorum şefim ben.
evet.
Hamur işi kalpten yani gerçekten. Hepsinin hastasıyım.
Ya karbonhidrat gerçekten insana mutluluk veriyor.
Evet ya. Mutluluk veriyor değil mi?
Ama kesinlikle, ama şunu söylemek zorundayım yani şeyle ilgili, biz dört yüz elli sene boyunca iki öğün yemek yemiş bir milletiz aslında. Öğle yemeği kültürü Osmanlı'nın çöküşüyle beraber yabancı birçok heyetin ve askerin burada bulunması, onlara ikram edilmesiyle beraber bizim kültürümüze kabul ettirilmiştir.
Evet.
Normalde iki öğün beslenme vardır.
Aslında sağlıklı besleniyormuşuz yani.
Tabii kesinlikle.
Vay be.
Ee, ve sabah kahvaltılarında hamur işleri, börekler, e, koyu kıvamlı çorbalar çok revaçta. Aynı zamanda tabii mantı önemli bir sabah kahvaltı yemeğidir.
Hı hı. Tok da tutuyor tabii akşama kadar. Aa, mantı.
Tabii Fatih Sultan, evet Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul fethinden sonra bir Haziran ayı içerisinde hiç ara vermeden yirmi sekiz gün sabah kahvaltısında mantı yiyor. yirmi dokuzuncu gün ve otuzuncu gün yememiş.
Aynı ben.
Ben de çok merak ettim ya niye
Tam benlik. <laughs>
Niye yememiş?
yememiş diye. Aslında bir günü bulabildim. dokuz yıl çalışmıştım onu bulabilmek için. Akşam balık yiyeceği için yoğurtlu mantıyı sabahki menüsünden çıkarmışlar.
Ha, o yüzden.
otuzuncu günü bulamadım hala. Yani inşallah bir gün denk gelir bir <laughs> belgede öyle görürüz.
Çok enteresan değil mi?
Şimdi sarımsaklarımı biraz ezeceğim.
Tamam. Bu arada iki öğün işine ben artık iyicene kendimi kaptırdım. Eskiden ben de üç öğün yiyordum ama şimdi geç bir sabah kahvaltısı, akşam erken yemeği yiyorum.
Evet, artık öyle oldu.
Altıda yiyorum. Evde artık öyle bir saatimiz var.
Çok mutluyuz.
Ha?
<laughs> Çok mutluyuz. Ben de öyle yiyorum.
Yani evet, er, akşam erken yediğin zaman e, çok daha sabah zinde ve dinç kalkıyorsun.
Kesinlikle.
Çünkü ister istemez yani geç yemenin verdiği bir hazımsızlık da var. Ot da yesen, sebze de yesen gene hazmedemiyorsun.
Geç yiyince uyku da çok değişik, e, yani uyku da etkileniyor, uyanış da etkileniyor, o gün de etkileniyor.
Tabii. Tabii.
Hakikaten biyoritim başka bir şeye dönüşüyor.
Sen öyle mi yapıyorsun akşam erken yemeği?
Aslında benim e, normalde e, vücut ritmim, yani yemek ritmim böyleydi. Yani ben hatta günde bir öğün bile yiyip yaş- yaşayabilirdim.
Hmm.
Ama hep böyle bize e, altı öğün, işte sık aralıklarla öğün dayatıldı ya bir dönem. Ben hep sağlıksız beslendiğimi düşündüm.
Evet.
Fakat şimdi aslında Doğru yapıyormuşum meğerse.
Biraz dinlendirmek lazım.
O yüzden hiç şey yapam, yani uyum sağladım bu sisteme ve çok mutluyum. Çünkü bir öğün, iki öğün, yani mesela sabah kalktığımda kahvaltı değil, hani meyve, şey muzla ceviz yiyorum.
Hı, yetiyor mu?
Akşamüstü yetiyor yani. Kahvaltı çok sevmem zaten.
Ay ben kahvaltı çok severim Evrim ya.
Ben de hiç yok. <laughs>
Kahvaltı sevilmez mi? Şefim sen kahvaltı?
Ben severim kahvaltıyı.
Ben de çok
Ben
Vallahi
seviyorum.
yaklaşık otuz yıldır iki öğün besleniyorum. Benim için en tehlikeli kilo yüz birin üzerindeki kilo. Oraya geldiğimde otomatikman kendimi kapatıyorum. Ve yaklaşık on yedi ile yirmi iki kilo arasında geri gelişlerim var. Toplamda bunu en az şu ana kadar on iki on üç kere yaptım.
Hmm.
Yani o kilonun yarısı bile üstünde kalsa şimdiye yüz elli kiloydum.
Allah Allah.
Hmm. O sistematik bir şekilde yemeği içmeyi kesiyorum veya işte kendimi alıştırıyorum yememeye. Ama normalde kahvaltı benim için önemli çünkü öğlen de çok fazla bir şey yemiyorum. Ee, akşam yemeğinde de yemek yemeyi çok seviyorum ben. E, zaten bu on iki on iki on beş kiloyu verme sebebim de önümüzde, ondan sonra iki sene her şeyi yiyebiliyorum.
Ya nasıl? Neden acaba? <laughs> Alabilmek için.
Tabii kesinlikle.
<laughs> Yemek için veriyor aslında değil mi?
Geçen çok sevdiğim bir kardiyolog arkadaşım var. Onun yanına gittim Gülsüm. Dedim ki ya lütfen bir bana bakar mısın? Ya dedi senin bir rahatsızlığın var mı kalpten? Yok. E niye geliyorsun? Tansiyonun nasıl? İşte normal gidiyor, iyi kötü. Ya dedim daha ne kadar yağ yiyebileceğim, kebap yiyebileceğim bir bak yani.
Tabii doğru.
Bunu, bunu görebilirim diye.
Bu aralıklı oruç dediğimiz bir sistem var ya normalde Ramazan dışında da ben bir ara zayıfladığım zaman biraz işte bir vücut on altı saat kadar aç bırakıyorsun aslında.
Hı hı.
Aslında şu anki Ramazan ayında da e, bunun kıymetini anlıyorsun. Yani vücudu da terbiye etmiş oluyorsun uzun süre açlıkla değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok doğru.
Yani aslında hani e, vücuda reset atmış oluyoruz Ramazan'da.
Evet.
O
Bizim dinimizin aslında bir doğal bir şeyi var.
kesinlikle sistemi e, o kadar güzel e, işliyor ki uyguladığın zaman.
Tabii. Hem açın halinden anlıyorsun, <laughs> hem bedeni dinlendiriyorsun. Aslında çok yönlü.
Evet.
Şimdi ne yaptık?
Şimdi artık sarımsağımızı ezmiştik.
Şu an sarımsak kokusu fena geldi.
Yoğurdu özellikle çırptım.
Gerçekten.
Yoğurdu çırpma sebebim yo- süzme yoğurtları havalandırdığınız sürece rengi parlamaya başlar ve e, e, gerçekten böyle kalıp gibi durur.
Hmm. Böyle şu an dondurma gibi, kaymak gibi durmuyor mu üstünde?
Çok güzel
Bir
Aynen.
görünüyor şu anda.
değişik geldi bana.
O yüzden çırpmanız gerekiyor yoğurdu mutlaka.
Peki normal yoğurt kullanmıyoruz çünkü normal yoğurt çok sulandırıyor bu tip yemeklerde değil mi?
Şöyle normal yoğurt kullanmak isterseniz, normal yoğurt çok sulandırır. Normal yoğurdu kullanmak isterseniz e, önce süzün. Babaannem rahmetli öyle yapardı.
Hmm. Allah rahmet eylesin.
Torbaya asardı. Ali Nazik yapacağı zaman yoğurda ikinci kere su katardı süzülmüş yoğurda.
Süzülür orada.
Onu bir kez daha süzerdi.
Aa.
İşte ondan sonra kenarına asla su çıkmaz ve asla ekşimez yoğurda.
İşte o aslında kendisinden bir süzme yoğurt yapmış gibi.
Tabii tabii aynen kendisi yapıyor. Şimdi
Bu arada fırını kontrol edeyim mi? Domateslerimize bakayım mı?
şimdi çıkaracağım domatesleri.
Tamam.
Şu Ali Nazik.
Onları da unutmayalım.
Evet, domatesler güzelce pişti. Domateslerin uzun uzun pişmesi önemli. Kabukları zaten koruyor içindeki suyu.
Hı hı.
Ee, biraz sonra kabuklarını alınca alttaki domatesin yumuşacık olduğunu hep birlikte göreceğiz.
Şu an günün üçüncü tarifi olan e, Ali Nazik yapıyoruz.
Ali Nazik.
Bomba tarif.
Kebapların üçüncüsü. Bir kilo kıymadan efendim üç farklı kebap çeşidi çıkartıyoruz.
Evet.
Her biri de dörder beşer kişilik, dediğimiz gibi yaklaşık on beş kişilik bir ziyafet sofrası çıkabilir iftara.
Hazırlamış olacağız. Şimdi şu, şunu söyleyeceğim. Biraz önce dedik ya aralıklı beslenme ve işte iki öğün yemek yeme ile ilgili.
Evet.
Osmanlı döneminde yazılan birçok tıbbi eserde işte Lokman Hekimler şöyle önermişler.
Bugün sabah ve akşam yediysen yarın mutlaka sadece öğle yemeği ye diye.
Hmm, doğru.
Hmm, evet ya.
Yani aslında iki günde üç öğünün insan vücudu için üç öğün tabii.
İki günde toplamda üç öğün, doğru.
Onun sağlıklı olduğunu söylüyorlar.
Yok, zaten onu hepimiz yaşayarak e, deneyimledik bence şu anda.
Evet.
Çünkü altı öğün yerken ki e, enerji, uyku başka bir şey oluyordu.
Evet, aslında hafiflik de yaratıyor az yemek, değil mi?
Şimdi iki öğün yerken çok acayip, evet.
Az ve güzel yemek lazım. Tabii ki yemeği çok seviyoruz ama
E, can boğazdan gelir diyorlar ama aslında can boğazdan gidiyor genelde.
gidiyor değil mi? Doğru.
<laughs> Evet, çok.
Bakalım ne alemde.
Bakalım valla.
Ay bir şey değil mi? Domatesin bir suyu çıktı. O, oradan başka bir sos çıktı şu an.
Kesinlikle.
Evet.
Uzak duruyorum.
Şöyle.
Sadece domates bile
Kapatayım mı fırını?
Yok, hemen yavaş
yiyebiliriz şu anda.
Kebapları atalım mı?
yavaş kebapları atacağım artık.
Tamam. İkisini aynı anda atabiliyoruz kebaplarımızın galiba.
Kesinlikle. Aynen. Köfteleri şöyle koyacağım. Arkasından da hemen oruk kebabını fırına ilave edeceğim.
Evet. Oruğumuzu atıyoruz.
Domatesleri de salata haline getireceğiz. Ezme salata haline.
İşte ben böyle şey gördüğüm zaman e, su, ekmek banmam gerekiyor yani.
O yüzden biraz soğumasını bekleyeceğim. Bence de kesinlikle bana.
Evet.
İftara yakın yapılınca bu suyu aslında değerlendirebilirler zaten, değil mi?
Ama zaten suyunu şimdi yemekte tamamen o şeyden
Kullanacağız.
Hepsini kullanacak mıyız suyunu?
her şeyi kullanacağız.
Ha, o zaman bu su bize zaten lazım.
<laughs> Ya o kullanılmaz mı
Evet.
O başka bahara.
ya? <laughs>
Alnazimizin altını hazırladık. Bir kez daha tekrar edeceğim. Közlenmiş patlıcanlarımız vardı.
Tamam.
Onu bir bardak altıyla, altıyla ahşap bir tavada güzelce tuzla birlikte ezdim. Sarımsağını ve çırpılmış süzme yoğurdunu ilave ettim. Gerçekten şu anda yani Ramazan olmasaydı tadardık. E, bambaşka bir lezzete geldi artık ezildiği için.
Şimdi Ali Nazik'in bir diğer kısmına geçiyoruz efendim.
Üstündeki kısmına e, kıymayla yapacağız.
Evet.
Kuzu dana kıyması nasıl istiyorsanız öyle yapın. E, eğer hani kuzu yiyemiyorsanız e, danayla yapabilirsiniz. E, danayla yapıyorsanız eğer biraz daha e, tereyağının belirgin olması gerekiyor.
Öyle mi?
Evet, e, çünkü çok kuru kalacaktır. Biraz tereyağı ilave ediyorum ben ocağa.
Tamam.
Altını yakıyorum. Yavaş yavaş önce kıymamı kavuracağım.
Burada önce kıymayı kavuruyoruz.
Evet, burada çünkü soğan kullanmayacağım. Sadece yeşil biber kullanacağım.
Biberi önce değil, normalde hani soğan biber önce olur, kıyma sonra ya, burada tam tersini yapacağız o zaman.
Yok, burada biberin biraz şeyde kalmasını istiyorum. E, diri kalmasını.
Daha diri.
Bir de ince doğrayacağım için eğer biberi çok kavurursanız ince ip gibi gözükür. Yani dişe de takılabilir. Görüntüsü de hoş olmuyor. O yüzden biberi en son biraz çok az kavuracağım. Kıymayı ilave ediyorum. Tuzunu, karabiberini çekeceğim ve ağır ağır kavurmaya başlayacağım.
Yine ilk daha kavurma sırasında tuz karabiber koyuyoruz değil mi?
Evet evet. Şimdi hemen.
Günün üçüncü tarifindeyiz efendim. Diğer tariflerimiz fırında pişiyor. Biz de şu an Ali Nazik yapıyoruz. İlk kısmını hazırladık aslında. Köz patlıcanlı, böyle güzel yoğurtlu sarımsaklı. Aslında alt tabanı diyebilir miyiz yemeğimizin?
Evet evet.
Taban kısmı hazır. Üst tarafına geçtik. Kaçırdığınız malzeme listesi ve diğer detaylar için de sosyal medya hesaplarımızdan tekrar takip edebilirsiniz.